Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Apranax Plus tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Naproksen sodyum ve kodein Apranax Plus'ın etken maddeleridir. Naproksen sodyum iltihap giderici ve ateş düşürücü etkiye sahip steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar grubundandır. Kodein güçlü ağrı kesici özelliklere sahiptir. Apranax Plus yirmi tabletlik ambalajlarda sunulmaktadır. Apranax Plus yetişkinlerde ve on dört yaşından büyük çocuklarda tek başına veya ağrı kesici iltihap giderici ilaçlarla giderilemeyen kısa bir süre önce başlayan orta şiddetli ağrıların yani romatizmal ağrılar, kas ağrısı, sırt ağrısı, sinir ağrısı, migren, baş ağrısı, diş ağrısı ve ağrılı adet kanaması gibi kısa süreli tedavisinde kullanılır. Apranax Plus tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Apranax Plus'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Apranax Plus'ın bileşimlerine naproksen, naproksen sodyum veya kodein içeren ilaçlara karşı alerjiniz varsa, uykuda solunum durması rahatsızlığınız nedeniyle yapılan bademcik veya geniz eti ameliyatı sonrasında daha önce kullandığınız ağrı, ateş ve iltihabı etkili ilaçlardan biri sizde mide bağırsak kanaması veya harabiyetine neden olduysa, şiddetli böbrek, karaciğer ya da kalp yetmezliğiniz varsa, koroner arter bypass ameliyatından önce ve sonra, emziriyorsanız veya hamileliğinizin son üç ayındaysanız, sarılık geliştiyse, şiddetli baş ağrısı durumlarında, akut alkol bağımlılığında, solunum yollarında daralmaya giden hastalıklarda, ani solunum baskılaması durumlarında, komadaki hastalara verilmemelidir. on dört yaşından küçük çocuklarda kullanmayınız. Apranax Plus'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlar grubundan herhangi biriyle birlikte kullanmaktan kaçınınız. Tedavi sağlamak için gerekli en kısa sürede etkili en düşük dozu kullanarak istenmeyen etkileri en aza indirebilirsiniz. Önceden geçirilmiş ciddi bir mide bağırsak rahatsızlığınız varsa, iltihaplı bağırsak hastalığınız varsa, mide bağırsak hastalığınız varsa Apranax Plus'ı mutlaka doktor kontrolünde kullanınız. Diğer ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlarda olduğu gibi mide bağırsak rahatsızlıklarının sıklığı ve şiddeti Apranax Plus dozu ve tedavi süresindeki artışla birlikte artabilir. Ağızdan alınan doğum kontrol hapları, varfarin gibi kan pıhtılaşmasını önleyen ilaçlar, asetilsalisilik asit gibi ülserasyon veya kanama riskini artırabilen ilaçlarla kullanmanız gerekirse dikkatli olunuz. Yaşlı hastalar ciddi mide bağırsak kanaması ve harabiyeti sıklığının artması ihtimaline karşı en düşük dozda Apranax Plus kullanmalıdır. Yüz, boyun ve kollarda yaygın döküntüler, ateş, güçsüzlük ve eklem ağrıları ile seyreden bir hastalığınız varsa, derinin pul pul olup dökülmesi, mukoza harabiyeti veya deride gözlenen aşırı duyarlılık hallerinde Apranax Plus kullanmaya devam etmeyiniz. Alerji sonucu yüz ve boğazda şişme, bronşların daralması ve nezle gibi aşırı duyarlılık hallerinde dikkatli kullanınız. Diğer ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlarda olduğu gibi Apranax Plus böbrek hastalığı olan hastalarda dikkatli kullanılmalıdır. Diğer ağrı, ateş, iltihaba etkili ilaçlarda olduğu gibi Apranax Plus karaciğer fonksiyon testinde bazı değerlerinizde yükselmelere neden olabilir.
Apranax Plus kullanırken görme bozukluğunuz gelişirse göz muayenesi yaptırınız. Kalp damar hastalığı riskiniz yüksek olduğu durumlarda, su çiçeği geçiriyorsanız, tiroid fonksiyonlarınız azalmış ise, bağırsaklarınızda iltihap gelişmişse, kasılmalarınız varsa, şiddetli karaciğer yetmezliğiniz varsa, böbrek yetmezliğiniz varsa, solunum yollarında daralma ile seyreden astım hastalığınız mevcutsa, solunum riski altında olan çocuklarda kodein kullanımı önerilmez. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Apranax Plus'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Apranax Plus yemeklerle birlikte ya da yemek dışında alınabilir. Apranax Plus'ın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Apranax Plus'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi vücudun çeşitli yerlerinde gözlenen morarma, sersemlik hissi, uyuşukluk, baş dönmesi, ışığa hassasiyet, baş ağrısı, uykuya eğilim, kulak çınlaması, zor nefes alma, mide yanması, bulantı, kusma, karında rahatsızlık hissi, kabızlık, kaşıntı, deri döküntüsü, ciltte lekelenme, ayak bileklerinde şişme. Yaygın olmayan yan etkisi görmede bulanıklık, duyma bozukluğu, çarpıntı, kusma, midede ülser ve harabiyet, ağızda gözlenen iltihap, susama hissi, hazımsızlık, ishal, kadında kısırlık, terleme. Seyrek yan etkisi bazı kan hücrelerinin eksikliğiyle meydana gelen kansızlık, burun ve diş eti kanaması, enfeksiyon hastalıklarına yakalanma sıklığında artış, solukluk ve halsizlik, iştah azlığı, depresyon, uyku bozukluğu, uykusuzluk, kabus görme, sinirlilik, kan basıncında yükselme, kalp yetmezliği, hırıltılı ya da zor nefes alma, damar iltihaplanması, zatürre, şiddetli karın ağrısı, kan kusması, ağız kuruluğu, boğazda rahatsızlık hissi, gözlerde ve deride sarılık, terleme. Apranax Plus nasıl kullanılır? Apranax Plus doz ayarlaması kullanılacağı duruma göre hekim tarafından düzenlenmelidir. Tedaviye başlangıç dozu günde bir tablettir. Tedavi sürdürme dozu günde bir ya da iki tablettir. Günlük doz sabah ve akşam birer tablet alınabileceği gibi günde bir tane kullanılacaksa doz sabah ve akşam da alınabilir. Apranax Plus günde iki tabletten daha fazla miktarda kullanılmamalıdır. Semptomları kontrol etmek için en düşük etkili doz, gereken en kısa tedavi süresi kullanılarak istenmeyen etkiler azaltılabilir. Uygulama yolu ve metodu ise Apranax Plus tabletleri ağızdan aç ya da tok karnına bir bardak su ile alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı on dört yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. on dört ile on sekiz yaş arası çocuklarda günlük kodein maksimum dozu iki yüz kırk miligramı geçmemelidir. Bu doz gün içinde dörde bölünerek altışar saatten az ara vermemek koşuluyla alınabilir. Etkili olan en düşük doz ve en kısa tedavi süresi tercih edilmelidir. Eğer ağrı tedavisinde başarı sağlanamadıysa tedavi süresi üç gün ile sınırlandırılmalı ve tedavi hekiminiz tarafından tekrar değerlendirilmelidir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda ilacın vücuttan atılımı azalabileceğinden doz konusunda dikkatli olunmalı. Etkili en düşük doz, en kısa tedavi süresi tercih edilmelidir. Apranax Plus'ın saklanması. Apranax Plus'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında ve orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.